Aynalara, aşk sadece anlayana. Güzel gözlüm sen bir yana.
Al.
Dünya senin manzaranda, cenneti tadarım boynunda.
Al oğlum. Al.
Sır koynumda, ses yapmam uyuduğunda. Tüm kokunu soluduğunda, omuzumda yeni güne göz açınca.
Ay yavrum benim, aslanım benim ya.
Ne zaman duruldu, umut kaç kere kırılır?
Oğlum al. Aslanım benim.
Sen kaç kere duydun, bir insan kaç kere yıkılır?
Oğlum al.
Hayli bir vakit alacak, zemin alçak, uç buradan buralar alev alacak. Kaç kurtar kendini benden, zihnim ruhunu esir alacak.
Oğlum yemiyor.
Hani saçını toplarken, laflarken nasıl girer aklım o gün boyu?
Eşine veriyorum ya, bak bak. Yiyecek mi? Sen ye lan.
Oh, uykum kaçtı bana sor.
Kankana veriyorum bunu. Al.
Yine içim gidiyor, yanımda günü geçiyor. Takvimden yapraklar düşmezken sen niye yüzünü düşürdün gülüm?
Ulan. Sana veriyorum oğlum lan. Al.
Rüyalar.